Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, aramıza teşrif eden konuklarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. Devlet Bakanımız Profesör Doktor Sayın Mehmet Aydın, Milli Savunma Bakanımız Sayın Vecdi Gönül, Milli Eğitim Bakanımız Doçent Doktor Sayın Hüseyin Çelik, Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Recep Akdağ, Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Hilmi Güler, Çevre ve Orman Bakanımız Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu, İzmir Milletvekillerimiz, çevre illerden gelen milletvekillerimiz aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sayın Başbakanımız, saygıdeğer konuklar, değerli hemşehrilerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Balkan Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Rifat Sait'i huzurlarınıza takdim ediyorum.
Sayın Başbakanım, son günlerde İzmir'de cadde ve sokaklarında ilginç bir pankart vardı. Ve bu pankart gerçekten dikkatimi çekti. Ben o pankartı biraz sonra bahsedeceğim ama öncelikle bizler Konyalıyız, bizler Erzurumluyuz, bizler Diyarbakırlıyız, bizler Rumeli Türküyüz. Bu Türkiye'nin renkli bahçesinin bir örneğidir. Ama Rumeli Türklerinin vazgeçilmez bir değeri vardır. Vatan, bayrak, Türkiye. Ve o pankartta Türkiye'mizin başbakanı geliyor demişlerdi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir süre önce Bulgaristan'da nacizane ben de yanınızda vardım. Ve Kırcaali'de sokakta dolaşırken soydaşların size sarıldığını gördüm. Ve oradan bir soydaşımız dedi ki, Sayın Başbakan'a dokundum dokundum. Bu Türkiye'nin aslında geç kalmış evladı Fatih'ına dokunuşuydu. Size çok teşekkür ediyoruz. Bizlere çok uzun zamandır bir sözünüz var. Daha önce Karadeniz'e horon çektiniz. Diyarbakır'da oynadınız. Bugün en azından iki dakika bile olsun Rumeli Vardar Ovası'nı oynamak istiyoruz. Eğer müsaade ederseniz alkışlarla. Saygılarımı sunuyorum.
Balkan Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Sait'e çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Buca Belediyesi'nce düzenlenen birinci Uluslararası Rumeli Şenliği etkinliklerini teşrifleriyle onurlandıran Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakan.